Biliyorsun ki Icardi'nin derbide bir sakatlığı olmuştu. Icardi aslında maça devam etti. Oyundan çıkmadı ama maçtan sonra zaten stat'tan ayrılırken de biraz sekerek yürüdüğünü görmüştük. Sonrasında da MR çekileceği yine açıklanmıştı ve MR da çekildi. Yani sakatlıkla alakalı birçok şu an aslında hani spekülasyon diyebiliriz. Birçok kişi farklı fikrini söylüyor. Bayern Münih maçında oynayacak diyenler var, oynamayacak diyenler var. İzleyiciler bir yandan bunu da merak ediyor ama ben öncelikle sana da sormak istiyorum. Şimdi yani Bayern Münih maçında hani oynar mıdan ziyade oynamalı mı? Biraz bence bunu da konuşmalıyız. Yoksa hani Bayern'de hiç riske etmeyelim, işte sonraki lig maçlarında ve sonraki Avrupa maçına daha net bir şekilde, daha hazır bir şekilde çıkmalı mı? Bunu soracağım. Sonrasında izleyici yorumlarına da tekrardan geçeceğiz. Çünkü izleyicilerimiz de yine kendi fikirlerini yazıyorlar.
Şimdi Murat, yani konuştuğumuz adam ABC değil Icardi. Yani o yüzden oynar mıdan ziyade eğer bir sakatlığı yoksa iç saha maçı da olmasından baz alırsak, yani sakat dediğim geleceğine yönelik ilerlemesine yönelik bir problem yoksa Icardi Bayern maçında oynamalı. Yani öyle riske atılmıyorsa, ondan sonraki süreçte oynamıyor, ya bir problem yaşamayacaksa Icardi mutlaka oynamalı. Çünkü orada onu yedekleyecek adamlar sana onun, yani Icardi'nin %50'si kadar bile katkı verecek durumda değil. Barış Alper zaten bambaşka bir faktör. Oynarsa da B planı Barış Alper olur. Ama hani o vuruş yeteneği falan çok geride. Bakan bu hiç öyle bir şey yaşatmıyor bize. Yani maçları izlediğinde Bakan bu dün de girdi. Yani ne forvet ne kanat, yani ne olduğu hiç belli değil.
Evet.
O yüzden de Icardi eğer mümkünatı varsa oynamalı. Bu birincisi. Şimdi Icardi'nin sakatlığına gelirsek sağ ayak bileğinde bir problem var. Dün maçın son 7-8 dakikası çıkabilirdi aslında ama çok kendini zorlamadan oyuncu değişiklik hakkı bittiği için de sahada kaldı ve bundan dolayı artmış gibi bir durum yok. O yanlış olmasın. Yani zaten bir problem vardı sağ ayak bileğinde. Öyle ya da böyle idare etti ve maç sonunda yere oturdu. Kulüp doktoru Yener İnce ile beraber ilk hamleyi orada yaptılar. Bir görüşme yaptılar. Sonrasında da sekerek gitti. Şimdi burada bence MR'ın çekilmesi çok olumlu bir hamle. Neden? Çünkü bu tip sakatlıklarda bildiğimiz kadarıyla bir ödem varsa bir türlü MR çekilemiyor. Bu ödemin inmesi bekleniyor. O yüzden de tedavi süreci başlamıyor. Icardi'nin en azından ödem olmaması nedeniyle hemen MR çekildi ve hemen sağlık heyeti çalışmaya başladı. Bunlar oyuncunun artıları. Burada muhtemelen 2 gün zaten idman falan yapmaz. Hemen maç günü gelecek, salı günü. Maç gününe kadar bir beklenir. Eğer maç gününde hemen araya şunu atayım. Icardi öyle bir oyuncu ki En ufak bir ihtimal varsa oynuyor. Yani sahada bile ya ben 3 gol attım yeter bir dinleneyim falan yok. O tipte bir adam değil. Sürekli oynamak istiyor ve her türlü tedavi sürecinde bundan önceki maçlarda balıklama atladığını, oynamak için çabaladığını gördük. Bunlar olumlu yanları ama olumsuz yanı sağ ayak bileğinde bir hasar var, kanama var içeride. Bunu ileriki günlere taşıyacak bir problem varsa, en ufak bir şüphe varsa oynamamalı. Çünkü bu maçın ardından Rize var, sonrasında Hatay var, tekrar Bayern maçı var ve çok uzun bir periyot geliyor. O yüzden de riske atılmıyorsa oynamalı. Aksi halde ise alternatif ne olur onu konuşmak lazım.
Evet, aslında bu ödemle alakalı söylediğin detay çok önemliydi. Yani o hani ödemin işte MR çekilebilecek seviyede olması en azından önemli bir detaydı ki taraftar da belki bunu olumlu bir taraftan bakabilir diye düşünüyorum. Şimdi yorumlara da bakıyorum, izleyici yorumlarına. Yani Icardi'nin tabii oynamasını istiyor taraftarların büyük çoğunluğu ama Icardi olmazsa mesela Bakambu isimleri şu an çok fazla yazılı ama yani Bakambu'dan da çok bir beklentisi yok izleyicinin. Hani çok oynamasını da istemiyorlar açık söylemek gerekirse. Ya orada da tabii senin de söylediğin gibi çok fazla alternatif yok. Yani Barış Alper orada görev alabilir. Aslında çok fazla konuşulmayan bir de Zaha detayı var ki Zaha Crystal Palace formasıyla aslında bu tarz büyük maçlarda zaman zaman o bölgede oynamıştı. Hani böyle bir tercih olabilir bir yandan. Bir yandan da Icardi'nin ilk 11'de başlayıp hani götürebildiği yere kadar götürüp sonrasında oyundan alınması düşüncesinde görebiliyorum. Yani bunların hepsi bir seçenektir, bir tercihtir. Artık Okan Hoca ve teknik ekipte yani Icardi'nin o anki yani maç günündeki durumuna göre ve tabii Icardi'nin de burada kararı önemli. Bunların tamamına göre bir karar verilecek gibi gözüküyor.
Şimdi burada hani korkulan aslında başa geldi. Hep konuştuğumuz şey Icardi'nin yedeği kağıt üstünde var ama gerçekte yok. Bu da hem de en kritik maçlardan birinde Bayern maçından önce karşımıza çıktı. Bakambu'yu ben kullanacağını düşünmüyorum. Çünkü bize geçmiş maçlarda o portföyü sunmadı. Yani yaptığı işler sahadaki kaybolmasıyla beraber hele ki Bayern maçında hiç düşünecek bir oyuncu değil. Halil desen zaten öyle. O yüzden Icardi'yi yedekleyecek tek forvet olarak geliyor Barış Alper. Şimdi Zaha'yı ayrı konuşuruz. Barış Alper burada size efor sarf eder, güç katar, pres yapar ama Icardi'nin o son vuruştaki yeteneğinin yani %50'sine %40'ına bile yaklaşamaz. Bayern Münih gibi bir maçta, ki bunu iç sahada olduğu için söylüyorum. Belki dışarıda olsa Barış Alper daha net bir tercih olabilirdi. İçeride Icardi'ye en azından birkaç kez topla buluşturabilir Galatasaray. Burada Bayern karşısında Sizin bunu finale ulaştırmanız, gole ulaştıracak adamınız Icardi ve son vuruşlardaki yeteneğiyle, yani 3 top gelse bir tanesini atar dersin. Ama Barış Alper'de durum böyle değil. 10 tane top gelse bir tanesini belki atar dersin. Çünkü Bayern Münih oyun itibariyle de o kadar fazla savunma arkasına sarkacağın bir takım değil. O kadar fazla savunmada açıklar veren, kanatlarda açıklar veren bir takım değil. Bu nedenle de Barış Alper'i sadece efor ve fizik gücü olarak kullanırsın. Diğer tarafta topla buluşturduğun bir Barış Alper sana net bir golcü değil. Orada Icardi'nin olması iç sahada çok önemli. Gelelim Zaha'ya. Şimdi Zaha, evet senin de dediğin gibi Premier Lig'de Crystal Palace'da bu bölgede oynadı ama şimdi tekrar komple bir değişiklik yapılır mı? Yani Zaha'nın mevkisini değiştir, tekrar oraya Kerem'i kaydır. Bence bu da bir takımı bozmak olur. Sonuçta bir uyum var, bir yeni kurulan bir düzen ve Zaha da tempoyu arttırdı. Manchester maçında iyiydi. Son Beşiktaş maçında iyiydi. O yüzden de orayı ben bozma taraftar değilim. Bir, Barış Alper orada oynar. Icardi'nin olmaması halinde. İki, Mertens var. En azından daha gezgin, en azından bir devre bile olsa ya da 50-60 dakika bile olsa son vuruş yeteneği daha iyi Barış Alper'e göre. Vuruş becerisi, şut, pozisyon alma, pas oyununa katılma, bunlar Barış Alper'e göre artıları. Icardi'nin yerini elbette ki doldurmaz bir santrfor ama Napoli günlerinde orada bu işleri de yapmışlığı var Higuain sonrası falan. O yüzden de Mertens de bir tercih olabilir. Bayern Münih savunmasıyla Mertens çarpışabilir mi? Fizik olarak onların arasında ne yapar? Bir santrfor değil, biraz daha geri çekilir ve hani öndeki yani Zaha, işte Tete, Kerem ve Mertens dördü de değişerek zaman zaman dörtlü hücum hattı gibi ama santrforsuz bir oyunda tercih edilebilir.